Birkaç sefer burada söyledim. İrlanda gibi bir ülkenin üç tane eczacılık fakültesi var. yüz milyar dolardan fazla yıllık ilaç ihracatı var. Peki biz geçen sene ne kadar para harcadık ilaca? üç yüz yirmi beş milyar lira. Harcadığımız bu paranın yüzde kırkı yurt dışına gitti, ithalata. Türkiye'de ürettiğimiz ilacın yani yüzde altmışlık kısmının da yüzde seksenden fazlasının ham maddesi yine ithalata bağlı. Dolayısıyla ilaçta tamamen ithalata bağlıyız. Ve dünyada hiçbir ülkede, hiçbir ülkede ilaç fiyatı bir başka ülkenin para değerine endekslenmez. Bir tek Türkiye var. Türkiye'de ilaç fiyatı euroya endekslenmiş. Niye? Çünkü ithal ediyorsunuz. Peki euroyu, yani euro fiyatını ilaçlara ne zaman uyguluyorsunuz? Bu sene ilk defa, ilk defa çok önemli bir ayrıntıyı paylaşacağım sizinle. Aralık ayına bıraktılar ve Aralık ayında ilaç fiyatlarına yüzde on altı nokta dokuzluk bir artış yaptılar ya da euro değeri üzerinden bir artış yaptılar. Peki başka ne yapacaklar? İşte genelge burada. Genelgede diyor ki Şubat'ta bir daha yapacağız diyor. Niye Aralık ayında yaptılar biliyor musunuz? İlacın fiyatındaki bu artışın enflasyona yansımaması. Peki ikinciyi niye yapıyorlar? Çünkü artık ilaç ham maddesi bulamıyorlar. Onu da bir sonraki seneye aktaralım da enflasyon biraz düşük görünsün. Enflasyon düşük olduktan sonra da ben memura, emekliye daha az para vereyim. Bakın şeytanın aklına gelmez böyle bir ince uygulama. Şimdi birkaç gündür ilaç depolarıyla konuşuyorum. Eczacılarla konuşuyorum. Piyasada olmayan çok sayıda ilaç var. Bakın, eczacılar ve eczacı depoları kendi aralarında iletişim kurmuşlar. Elimde şu yok, elimde bu yok. Efendim kolesterol hapı yok, antibiyotik yok, göz damlası yok, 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 yok. Niye biliyor musunuz? Çünkü siz ilaca yapmanız gereken zammı aman enflasyona katkı olmasın, aman bu sayede ben emekliye veyahut da memura daha fazla para vermeyeyim diye Şubat'a ertelediniz ve ondan dolayı şu anda hem üreticiler hem de eczacı depoları diyor ki ben Şubat ayını bekleyeceğim, ürünümü piyasaya salmayacağım. Böyle bir kafayla siz ne sağlığı düzeltebilirsiniz, ne tarımı düzeltebilirsiniz, ne de enflasyonla başa çıkabilirsiniz. İddiayla söylüyorum, önümüzdeki sene hem tarımda hem enflasyonda bu ucube uygulamanızdan dolayı bu millet çok ağır bir bedel ödeyecek ama asıl bedeli siz sandıkta ödeyeceksiniz.